Ultras'ı düşürmeyi başardı. Çetin geldi şimdi, Natix'i görecek. Çetin atışlarını denedi ama Natix orada Çetin'i fark etti. Ve o da oyuna veda etti. Fury ekibi finalde Mezarcı ekibine karşı.
Kim alacak bakalım.
Musab Yıldız atışlarını yapıyor. Yanı başında New Player var. Musab Yıldız New Player'ı görmeyi başardı.
Aha.
Musab Natix'le karşı karşıya şimdi. Natix'e silahını çekti. Flavs. Natix'e atışları var. Natix yerde. Flavs'ı görmeyi başardı. Musab Yıldız 3 oyuncuyu düşürmeyi başardı.
Oy!
Ve Fury ekibi bugün 3. winini almayı başardılar.
3'te 3. Oha kile bak.
Musab Yıldız tek başına 8 kili var.
Allah helal olsun.
8, 16, 19 leşle Fury maçın galibi olmayı başarırken Mezarcı 8 leşle ikinci oluyor.
19 leş.
Elit ekibi toplamda 6 leşle 3. RHN ekibi 2 leşle 4, Vera ekibi 1 leşle 5, Alfa
Mustafa helal olsun. 2 maçtır, öbür maçta da 8 kill almıştı. 2 maçtır yani 2 maçta 16 kill. Vallahi helal olsun. Çok güzel oynadı abi. Fury takımı bayağı bir geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Ama 7 saattir yayındalar, gayet normal. Görüyorsunuz 34 puan da buradan aldı arkadaşlar. 20 puan Mezarcı aldı. 16 puan Elit aldı. Alfa 10 puan, Rehn 10 puan diye aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Bakalım ne yapmış Ersingi. Çok yakınlar. Birinci bile olabilirler. Oy, birinci ile arasında abi 2 puan var sadece. Birinci bile bitirebilirler arkadaşlar. Bu